Evet arkadaşlar, bugün neredeyim? Gördüğünüz gibi efsane bir sokak tatlıcısının yanındayım arkadaşlar. Böyle lezzetli bir tatlı yemek istiyorum bugün. Tercihimi buradan yana kullanıyorum. Şimdi ustamın yanına geçiyoruz. Ustam hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Nasılsın ustam, iyisin inşallah.
İyidir abi, hamdolsun. Siz nasılsınız?
İsim nedir ustam?
Adım Mekselin abi.
Mekselina.
Evet abi.
Abi Mekselina nereden geliyor ya?
Ashab-ı Keyif Tarsus'tan geliyor abi. Eshab-ı Keyif. 7 uyurlardan biri abi.
7 Uyurlardan biri.
7 uyurlardan biri. Evet abi.
Çok ilginç değil mi ya?
Herkes öyle diyor abi.
Kim kattı bu ismi sana?
Dedem kattı.
Deden kattı.
Evet.
Ne istinaden kattı peki?
Ya dedem sofi olduğu için, hacı olduğu için oraya gidiyor hep.
Hı hı.
Mekselina, Yemliha Sezermiş. Amcamın adı Yemliha hatta. Bunlar, evet Yemliha.
Yemci. Ha, Yemliha.
Evet, amcamın adı Yemliha.
Abi ilginç ilginç.
O dedemin hoşuna gittiği için dedem kattı.
İlginç ilginç isimler. Hiç duyulmamış isimler.
Aynen abi.
Yani sana insanlar burada Mekselina Usta diye sesleniyor. Doğru mu abi?
Aynen abi, Mekselina.
Mekselina Usta.
Evet.
Vallahi çok ilginç ya. Anlat ustam, nelerin var burada acaba?
Abi tulumbamız var, karakuş var, taş kadayıfımız var, halkamız var.
Günde kaç tane satıyorsun ortalama ustam?
Abi 250 tane, 300 tane satıyoruz günde.
Maşallah.
Evet abi.
253 tane satıyorsun.
Evet abi.
Peki örneğin geldi bir tanesi buraya ustam.
Evet abi.
Dedi ki benim cenazem var abi.
Evet abi.
Yapıyor musun abi?
Yapıyoruz abi tabi.
Uyguna da yapıyorsun.
Evet abi.
Fiyatlar nedir abi, anlatır mısın mesela? Tulumba ne kadar?
Abi 1,5. Karakuş 1,5. Cevizli 1,5. Halkamız 1,5. Ondan sonra kaymaklı tatlımız birazdan çıkacak. Ondan sonra halka tatlımız, şam tatlımız var abi.
Bir de burada şam tatlısı var.
Evet, kilosu 20 lira şam tatlımızın.
Bu arada hepsi el yapımı mı abi?
Evet abi.
Sıkıntı yok diyorsun.
Yok, evet abi.
Abi madem cevizli dedim, bir alıp parçalar mısın? Şöyle bir görelim cevizleri de hep beraber.
Hemen abi.
Parçala abi şöyle bir. Cevizler bir görünsün, çıksın, fışkırsın şöyle cevizler. Cevizler nereden geliyor abi?
Abi şeyden geliyor. Bitlis'ten geliyor abi.
Bitlis'ten geliyor.
Evet.
Bitlis cevizi yani diyorsun he, özel.
Evet abi.
Şöyle bakalım. Ha bu Allah Allah. Güzel, çok güzel abi cevizler aynen.
Şimdi abi zaten. Aynen abi. Beyaz ceviz abi, kara ceviz değil.
Burada kara kuşumuz var.
Evet abi.
Abi ben kara kuşu çok seviyorum bu arada.
Evet abi.
Ama benim yine de favorim halka tatlı abi.
Al. Evet abi.
Diğer ismi nedir abi?
Kerhane tatlısı abi.
Niye böyle demişler peki?
Abi vallahi <laughs> bilemem onu da abi.
Allah Allah.
Çok uzun bir <laughs> hikayesi var.
Peki sende var mı böyle bununla ilgili bir bilgin?
Nasıl yani abi?
Bilgin var mı peki, neden çıktı falan böyle?
Ya duyduklarım oldu da.
Anlat o zaman abi.
<laughs> Biraz sakıncalı abi ya.
Diyorsun.
Evet abi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine tekrarlıyorum. Burada tulumba var. Burada karakuş var. Burada cevizli kadayıf var ve halka tatlısı var.
Evet, birazdan burma da dökeceğiz.
Ve şam tatlısı var. Şimdi bir de bize özel, Mekselinos'tan bize özel. Şimdi şurada güzel bir burma dökecek abi. Doğru mu abi?
Evet abi.
Abi hamuru falan hepsini sen hazırlıyorsun.
Evet abi.
Hepsini sen döküyorsun.
Şöyle termozdan muhafaza ediyoruz abi.
Göster abi, bir göster görelim abi.
Şöyle.
Buna soğuk hava vurmayacak abi. Soğuk hava vurdu mu hamur kurur.
Allah Allah.
Evet abi.
He, sen daha iyi bilirsin tabi, usta olan sensin abi.
Sıcak olması lazım hamurun. Kendini sıcak tutması lazım.
Kendini satması lazım hamuru ne?
Evet abi.
Çok güzel abi. Burada muhafaza ediyorsun, dolduruyorsun.
Evet abi.
Taze taze.
Burada aynen sıcak sıcak isteyene göre döküyor abi.
Taze taze burada döküyorsun. Adam geldi mesela dedi ki kardeşim bana 50 tane dök.
Evet.
Tık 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 döküyorsun.
Yani 10 tane istese bile döküyor abi. Sıcak sıcak.
Fark eden bir şey yok. Sıcak sıcak.
Yok abi. Yeter ki müşterilerimiz memnun kalsın.
İstif yok. İstif kesinlikle yok.
Evet.
Doğru mu abi?
Yok yok abi. Zaten 3 tane var. Şu an bitti mi yine dökeceğiz halkamızı abi.
Bitti mi gene dökeceksin arkana.
Evet abi.
Ben biraz tatlıyı seven bir insanım biliyor musun Mekselin Usta?
Evet abi.
Bir de hele de bu sokak tatlısıysa ben daha biraz daha buna rağbet ediyorum. Çünkü niye? Yani abi ben sokaktan zevk alan adamım.
Aynen abi.
Bu lezzet de biraz sokak lezzeti olduğu için ve benim gibi sokak lezzeti sevenler için mutlaka buraya gelmelerini tavsiye ediyorum.
Evet.
Bir de kaymaklı kadayıf dedin.
Taş kadayıfımız var abi.
Kaymaklı taş kadayıf.
Evet, onu da yapacağız birazdan.
Vay abi sen yapıyorsun bu sporu bu memlekette.
Evet abi. Evet abi.
Daha önce böyle çalıştın mı Mekselin Usta?
Yo, bu dedemizden kalma bir meslek abi. Dedemiz de tatlıcı.
He.
Evet abi.
Çok güzel. Neredeydi mesela o?
Dedem Yeni Bey'de yapıyordu önceden. Bundan 1965'ten beri 60'ta yapıyorlardı. 65'te falan.
Ha şey gibi o zaman, babadan oğula, oğuldan oğula tarzını.
Aynen. Babam da tatlıcı bu sefer.
Baba da tatlıcı.
Evet.
O zaman sen 3. nesil mi oluyorsun, 4.
Aynen.
mü?
Üçüncü nesil abi.
3. nesil tatlıcısın.
Aynen abi.
Arkadaşlar Mekselin Ustam 3. nesil bir tatlıcı, bilginiz olsun. Buradaki bütün ürünlerin hepsini kendi elleriyle yapıyor. Şimdi bize abi ne dökeceksin şimdi burada bize böyle var ya, öf diyorum arkadaşlar, öf öf öf.
Hurma dökeceğim abi.
Abi gördüğünüz gibi tiril tiril tertemiz bir tezgahı var Mekselin Ustam'ın. Kendini bu konuda gerçekten tebrik ediyorum. Abi gerçekten bazı işletmeler o kadar pis ki anlatamam sana. Ama sen sokakta olmana rağmen titizlikle çalışan bir arkadaşsın.
Evet abi. Tabii kendimiz kendi yemediğimizi millete satamayız abi. Önce kendimiz yiyeceğiz.
O önemli değil mi Mekselin Usta?
Aynen abi.
Abi ben de her zaman onu söylüyorum.
Aynen.
Ben de yemediğim bir şeyi abi kimseye yedirmem abi.
İlk baş zaten tadına ben bakarım. Aynen abi.
Gerek yok.
Gerek yok abi.
Aynen abi. Çünkü burada abi insan sağlığıyla ilgili ürünler çıkartıyorsun.
Sağlık önemli.
Allah korusun burada birinin başına bir iş gelse arkadaşlar Mekselin Ustam bunun hepsine özen gösteriyor gördüğünüz gibi.
Evet abi. Yani abi olmaz.
Tezgah tiril tiril tertemiz. Mekselin Usta.
Buyurun abi.
Neredeyiz abi?
Ali İzzet Begoviç Ramos Döner önündeyiz abi.
Ne yapsınlar abi buraya?
Abi lezzet için bize çıkıp çıkıp gelsinler abi.
Gelsinler değil mi?
Evet abi.
Senin Allah'ını severim. Arkadaşlar Mekselin Usta'yı duydunuz. Çıkıp çıkıp bu lezzet için gelsinler.
Evet.
Abi dökelim mi?
Dökelim abi.
Hadi abi geç o zaman. Arkadaşlar. Yağ hazır mı abi?
Efendim?
Yağımız hazır mı?
Evet abi.
Oo, ne yaptın abi sen şimdi o yağı? Kontrol mü ettin? Yağ mı kontrol ediyorsun?
Evet abi, bu derece kontrol etmek bir iş yani.
Allah Allah.
Evet.
Arkadaşlar gördünüz mü? Bir şeyler böyle eline attı. Kontrol etti ya. Yağ şu an kıvamında, doğru mu abi?
Evet abi.
Çok güzel. Dök abi.
Bismillah.
Allah Allah. Şerbeti de yedi abim al.
Evet.
Şerbette kalma süresi falan var mı MEKSELİNA Usta?
Abi böyle 30 saniye 35 saniye kaldım yeterli.
Hakkı o kadar diyorsun ha.
Aynen abi. Zaten aldığı kadar çekiyor.
Şerbet sıcak mı soğuk mu abi?
Soğuk abi.
Soğuk.
Şerbet, evet, tatlı sıcak olacak, şerbet soğuk olacak.
Şimdi mesela künefede falan
Yoksa hamurlaş. O ılık olacak künefenin şerbeti.
ılık ama bunda soğuk, doğru mu?
Evet abi. Evet abi.
Şimdi buraya katacaksın abi.
Evet.
At abi. Evet. MEKSELİNA Usta.
Evet abi.
Benim en sevdiğim sahne.
Evet.
Böl, parçala, dağıt. Başla abi. Allah Allah. Allah Allah.
Sese bakın abi, çıt ediyor.
Hey yo, yemin ederim var en sevdiğim işlem. Böl, parçala, dağıt.
Evet buyurun.
Abi.
Veysel Ustam bir tatlı alabilir miyim? Evet abi.
Bir dakika Meksel Usta. Abi merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, hoş geldin.
Abi sen de hoş geldin. Abi devamlı yiyor musun?
Devamlı yiyoruz evet.
Güzel mi abi?
Ben yiyorum, sürekli yiyorum.
Güzel.
Sen de yiyorsun. Abi de. Abi sen ne yiyorsun şu anda?
Dükkanımın karşısında ben sürekli yiyorum. O denk geldi.
Oo abi. Lokmacısın sen abi. Suratından anlamıştım zaten var ya senin. Tulumbayı götüreceksin abi, doğru mu? Senin Allah'ını severim. Afiyet olsun abim sana. Abim biraz utangaç çıktı arkadaşlar, bilginiz olsun.
Evet abi.
Abi sen de
Abi buyurun.
yeni dökülen güzel bir halkadan yiyeceksin, doğru mu abi?
Oo.
Abi her gün yiyor musun?
Ben her gün yerim.
Vallahi.
Dükkanımın karşısında.
Meksel Usta sen her gün yiyor musun?
Evet abi, yemez miyim ya?
Yemediğin gün var. Vah vah vah, nasıl yedi öyle ya abi. Öf. Bak hele bir şey söyleyeyim mi? Ben de yiyeyim o zaman arkadaşlar. Lütfen hakkınızı helal edin. Ben de bir tadına bakacağım.
Bakın abi.
Tadına baktan sonra geri döneceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim ve Mekselin Usta. Ben az önce büyük Adana burmasından yedim abi. Muazzamdı.
Afiyet olsun.
Sırada ne var abi?
Sırada küçük halka tatlımız var abi.
Dökelim mi abi?
Dökelim abi.
Dökelim abi.
Hemen abi. Böyle yağımızı kontrol edelim.
Arkadaşlar şimdi
Daha güzel olmuş.
Allah Allah.
Evet.
Dök abi o zaman. Şimdi benim merak ettiğim bir şey var Mekselin Usta.
Evet abi.
Şu bastırma işlemi neden var abi, şu bastırma işlemi?
Abi tatlı yuvarlak çıksın ve kalıptan çıksın diye abi.
Ondan dolayı mı? Hep merak etmişimdir.
Evet abi.
Böyle silah gibi böyle omuzunuza katıyorsunuz böyle.
Evet abi.
İlginç bir şekilde.
Aynen abi.
Öf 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 öf. Müşteri geldi. Sade sade döktün abi 1 kilo 2 kilosunu.
Aynen abi.
Bunun kilosu ne kadar?
Bu da 20 lira abi.
Aynı 20 lira.
Evet, karakuş tulumbamız 25 lira. Taş kadayıfımız 25 lira.
Yani böyle kilo kilo da satıyorsun. Tane olarak ne kadar tane olarak?
Evet evet abi. Tanesi 1,5 abi.
Abi iyi vallahi, çok iyi.
Evet abi.
Maşallah burada insanlığa hizmet ediyorsun.
Aynen abi.
Vallahi helal olsun sana. Döndür abi, döndür abi, döndür, döndür, döndür. Lezzetleri döndür.
Yaş kaç bu arada MEKSELİNA Usta?
24 abi.
Maşallah. Evli misin abi?
Evet abi.
Maşallah. Çocuk falan?
Allah'ın izniyle 3 ay sonra olacak.
Oo, yeni evlisin o zaman.
Evet abi. 1,5 yıl oldu.
Maşallah maşallah. MEKSELİNA Usta. Peki mesela bir şey merak ettim abi şu anda.
Evet abi.
Çocuğun adı ne olacak senin çocuğun adı Allah izin verirse?
Allah ne nasip ederse olacak o zaman abi. Daha şu anda düşünmedik de.
Yani seninki bak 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 abim arkadan nasıl götürüyor. Abi senin Allah'ını severim. Çok iyi ya. Her gün yiyorsun sen de abi. Afiyet olsun sana da. Arkadaşlar buraya gelen her müşteri hemen hemen her gün yediğini söylüyor bu arada. Bilginiz olsun. Abi nasıl yenmesin ki? Lezzet gerçekten çok iyi. Hani abartısız söylüyorum. Sokak lezzetlerini zaten ben çok seven bir insanım. Ama burada gördüğünüz gibi temiz, tiril tiril çalıştığı için MEKSELİNA Ustam biraz da insanlar bu yüzden onu biraz daha fazla tercih ediyor. Burada bir ustam daha var. Ustam sen yemedin ustam sanki.
Ben yedim de kamera arkasında yedim iki tane gizliden.
Allah Allah.
Bir tane daha yiyeyim o zaman.
Bir tane daha ye abi sen. Şöyle. Ne yiyeceksin abi?
Ne yiyeyim, ne yiyeyim?
Sıcak halkayı bir dakika abi çıkarayım sana.
Tamam, tamam sıcak.
Sen sıcak halka ye dediğin gibi. Aynen öyle. Sen sıcak halka yesin. MEKSELİNA Usta.
Evet abi.
Ortalama kaç dakika alıyor abi pişirmek?
Abi 4 dakika, 3-4 dakikada pişiyor.
Böyle de kattın abi.
Evet şöyle şerbetimize kattık. Şöyle altın renginde abi.
Öf. Öf öf. Ver abi yesin abi.
Buyurun abi. Sıcak sıcak ye abi.
Ustam ağzından anmasın ustam.
Afiyet olsun.
Ağzın anmasın ustam ağzın. Abi sen sanki böyle Amerikalılara benziyorsun ya.
Çok güzel ya.
Hey man, what's up man? Onlara biraz benziyorsun abi.
What's up my nigga?
<laughs> Doğru mu abi? Nereden geldin abi sen?
New York'tan geldim ben.
Amerika'dan geldin doğru mu abi?
Evet.
Bu lezzet için mi geldin abi yoksa? Burada mıydın?
Ben daha önce tatmıştım.
Ha biliyordun daha önceden.
Amerika'dan geldim, ilk buraya uğradım.
Bu lezzeti yemek için abi.
Aynen.
Abi sen bir şey söyleyeyim mi? Sen ağzın tadını biliyorsun abi. Dur şöyle seni göstereyim abi. Abi zaten lokmacısın sen. O göbekten belli abi sen lokmacı oldun.
Adana'da bu lezzet yok.
Yok değil mi abi?
Yok abi.
Vallahi helal olsun. Gerçekten de doğru söylüyorsun abi. Ama sanki sen de böyle biraz dediğim gibi sokak lezzetini seven böyle Amerikalı böyle şeyler var ya böyle.
Evet.
Hey man, what's up man? Onlara biraz benziyorsun.
Zaten lezzet sokaklarda abi.
Değil mi abi?
Büyük restoranlarda bir şey yok.
Amerika mı burası mı?
Adana.
Adana değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar buradan Amerika'ya da sesleniyoruz. Çıkın çıkın gelin abi bu lezzetler için. Abi götür bir daha. Öf. İyi yiyorsun.
Abi şöyle burayı da çek abi.
Hakkını veriyorsun. Hakkını veriyorsun. Efendim MEKSELİNA Usta.
Şöyle atıyorum abi kaymak.
Öf kat abi kat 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 kat.
Bunlar ama farklı oldu.
Yiyorsunuz ha lokmaları. Yiyorsunuz lokmaları. Arkadaşlar MEKSELİNA Ustam burada döktü.
Evet abi.
Şimdi şiresini de veriyor. Kaldır abi şunu. Of çıtır çıtır ha, farkında mısın? Çıtır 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 çıtır. Öf gel abi gel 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 gel. Çok güzel. Çok güzel. Eline koluna sağlık MEKSELİNA Ustam.
Afiyet olsun abi.